Döneme ilişkin genel istatistiklere baktığımızda kongremizde Edirne'den Hakkari'ye, İzmir'den Diyarbakır'a, Antalya'dan Trabzon'a tüm ülke sattığında Kazım, tüm ülke sattığında 81 ilden Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti de olmak üzere.
Alo.
Neneciğim nasılsın, ne yapıyorsun?
Birine hediye hazırlıyorum.
Kime?
Macide'ye.
Nini, benim cebimde bir kolye bulmuşsun, kirpi kolyesi. O kolyeyi ben yerde buldum.
Bundan bana ne Kazım?
Hiç. Ne bileyim işte takarsın, sağlığına bir şey olur diye söylemek istedim.
Sana ne? Benim sağlığım çoktan bozuldu Kazım. Kolyeye gelene kadar.
O kolye bizim değil. Ben diyeceğimi diyeyim de.
Yemeğe gelmiyorsun değil mi?
Çalışıyorum. Çalışmaya da devam edeceğim. Akşam canlı yayın var.
Kolye işini sıvıştırdığına göre nasılsa yemeğe de gelmeme gerek kalmadı diye düşündün değil mi?
Ne?
Ben senin zihninin çalışma şeklini o kadar iyi biliyorum ki. Maalesef seni çok iyi tanıyorum.
Akşam beni izle, tamam mı?
Sanmıyorum.
Ben ne sanıyorum acaba?
Beni çağırmışsınız. Gel Zafer.
Buyurun. Beni bekliyormuşsunuz.
Evet, sizi bekliyordum. Cihangir Işık ben. Yüzünüz allak bullak oldu. Tanıdınız galiba.
Buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
<sighs> O kadar çok şekilde olabilirsiniz ki doktor hanım. Siz bile yapabileceklerinize inanamazsınız. Abimi merak ettim. Nasıl oldu?
Danışanlarımızın bilgilerini başkalarıyla paylaşamıyoruz. Bildiğinizi umuyorum.
O kadarını biliyorum canım.
O halde
Bir teklifle bunu çözeceğimi düşünüyorum.
Cihangir Bey, merakınızın abisi için kaygılanan bir kardeşten farklı olduğunu görebiliyorum. Bu konuda size söyleyebileceğim bir şey yok.
Ama benim var. Ben diyorum ki bu kalemin abimin seansları sırasında sizde durması karşılığında her seans için sana 100.000 dolar ödeyeceğim. <laughs> Müthiş. Dünyanın bir ucunda bile olsan aynı netlikte yayın yapıyor. Sevdin değil mi? Gerçi psikolog seansları bayağı pahalandı diyorlar. Ama bu kadarını kimse tahmin edemezdi değil mi? 100.000 dolar.
Sizden burayı terk etmenizi rica ediyorum.
Ah, yapma doktor hanım. Meslek etiği falan olmadı şimdi. Böyle olmadığını ikimiz de çok iyi biliyoruz. Hastanla ilişki yaşamışsın. Bunun için soruşturma açılmış. Hepsini biliyorum. Para mı az geldi, daha fazlasını mı istiyorsun?
Eğer hemen burayı terk etmezseniz olup biten her şeyi abinize anlatmak zorunda kalacağım.
Bence onu yapamazsın da bir ortak noktada buluşalım.
Defolun diyorum. Defolun.
Bana bak. Sen Kazım'a aşık mı oldun yoksa? Bu kolye senin o zaman. Kesin aşık olmuşsun. Ne diyeyim doktor hanım? Allah mesut etsin. Bir daha geleceğim. Başka bir teklifle. Bu yaptığımın abim başta bütün ailemin hayrına olduğunu düşünürsek mal gibi 100.000 dolardan olmazsın. Bizim ailede işler böyle yürür tatlım. Her yaptığının mutlaka karşındakinin iyiliği içindir. Bunları öğren. Eğer bir ışıkla fingir diyorsan. Magazin buna bayılacak. İlaç baronu ilacını buldu.
Efendim Cihangir.
Abimin kreşini buldum.
Neyini?
Manitasını.
Kimmiş?
Benim senden istediğimden ne haber Nilciğim?
Alamadım.
Bu olmadı şimdi.
Cihangir söz verdim, halledeceğim dedim. Kimmiş diyorum.
Abimden yana bir şey yok. Bence. Ama galiba kadın güvey olmuş.
Kim dedim?
Bak, bir şey yapmayacağına söz ver. Ayrıyetten asla ve asla temas kurmayacaksın. Duyuyor musun beni?
Benim hayatıma mal olan bir hatadan sence ders alıp almamış mıyımdır? Yapar mıyım mı diye soruyorsun. Sence yapar mıyım?
Doktorunuz Nil.
Emin misin?
Neredeyse.
Cihangir iyice emin olman lazım.
Bana biraz zaman vermen lazım Nineciğim.